Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet Beymapper. Bugünkü videomuzda size Hammer kullanımını öğreteceğim. Yani kendi bildiğim kadarını öğreteceğim daha doğrusu. Hiçbir zaman kaybetmeden direkt videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce Steam'in sizde kurulu olması lazım ve bir Prime hesabınızın olması lazım. İlk önce Steam'i açıyorsunuz. Ondan sonra şurada Steam ibresine gelip sağ tıklayıp Counter Strike Global Offensive SDK'ya tıklıyorsunuz. Karşınıza şöyle bir ekran geliyor. İlk önce bu ekranı tanıtayım ben size. Şuradan map yapım yerine, yani Hammer Editor'e girebiliyorsunuz. Altındaki model düzenleme, model şeyleri falan. Diğerlerinin ne işe yaradığını ben de pek bilmiyorum. Neyse, konuyu fazla uzatmadan direkt Hammer'ımıza giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar Hammer'ımıza giriş yapmış bulunmaktayız. Pardon. Şimdi öncelikle file diyoruz. New diyoruz. Şöyle bir ayarlayayım bir saniye. Şu gördüğünüz kısımlar map'i konuşamadım, kusura bakmayın. Şu gördüğünüz 3 matkap map'i çizebileceğiniz yer. Mesela örnek vereyim. Önce şuraları tanıtayım ben ya. Şu ok map'te şuradaki şeyleri seçebilmenizi sağlıyor. Bunun ne işe yaradığını, büyüteç, sol tıkla yakınlaştırıyor, sağ tıkla uzaklaştırıyor. Veya bunu kullanmak istemezseniz mouse tekerleriyle daha hızlı gidip yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz. Şu arkadaşımız bir bölgeden bir bölgeye kameranızı götürmeye yarar. Şu arkadaşımız ise model koymanıza yarayan bir objedir. Örneğin şunun gibi. Yani T-spawn falan koyabilirsiniz. CT spawn'ı koyabilirsiniz. Yani orada koyabileceğiniz bir sürü şey var. Hepsini tek tek anlatmayacağım. İleride zaten zaman zaman göstereceğim. Map yapmaya, map aşamalarında. Şunu silelim yani. Şu gördüğünüz en önemli etkenimiz. Bununla map çizimini yapıyoruz. Örneğin size ben bir şey çizeyim. Şöyle fazla mı oldu?
Bir saniye. Eşit çizeyim de. 4032 yeterli. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir saniye şurayı bir nasıldı başlangıçta şöyle bir şeydi herhalde. Size çizdiğinizde, pardon arkadaşlar, video devam ediyor mu? Devam ediyor. Sizde ilk girişinizde şu şekil görünecektir. Bunu düzeltmek istiyorsanız sol üstte kamera var. Kameraya tıklayıp 3D tekstür dediğiniz anda gördüğünüz gibi ekranınız düzelecektir. Onun altındaki şu yeşilli mavili arkadaşımız ise tıkladığınızda şöyle tıklıyorsunuz herhangi bir yere. Browse deyip istediğiniz şekilde tekstür seçebiliyorsunuz. Örneğin zemin istiyorsanız floor, duvar tekstürü istiyorsanız wall veya kendi eklediğiniz duvarlar fark etmez. Örneğin ben oraya zemin ekleyeceğim. Floor yazayım. Floor şu iyi. Seçtikten sonra apply diyoruz. Gördüğünüz gibi zeminimiz değişti. Şimdi arkadaşlar şu ne işe yarıyor diye soracak olursanız şurada seçili olan, bir saniye şunu bir değiştireyim ben. Şurada seçili olan tekstür, yani buradan seçtiğiniz tekstürü buna tıklayarak şöyle seçip buna tıklayarak değiştirebiliyorsunuz kısa yoldan. Şu ne işe yarıyordu? Bu ne işe yarıyordu? Çok güzel. Şimdi mesela dedim şurada seçili olan şeyi örnek vereyim bir dakika. Logo seçeyim ben. Logo var mı? Var. Örneğin bizim sunucunun Rebirth'in logosunu. Ama ilk önce bir saniye. Küçük bir şey çizmem lazım şuraya. Bu kadar da büyük değil arkadaş. Heh. Bir saniye. Şunu çizmem gerekiyor. Şimdi buna burada şuradan diyelim ki logo seçtiniz. Geldiniz buraya. Şöyle tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi logomuz şu şekilde duvarımıza işleyebiliyor. Şöyle bir tık dışarı çıkarsak gidiyor. Bir tık geri içeri soksak geliyor. Tamam. Gördüğünüz gibi şöyle böyle de logo koyabiliyorsunuz. Duvara yapışık bir şekilde. Şuradan çizerek de logo koyabiliyorsunuz. Örnek vereyim. Şunun yanına katalım da daha kolay gözüksün. Örnek verelim. Şöyle bir kare çizdiniz diyelim.
Yani iki türlü logo koyma yöntemi var. Bir şöyle gösterdiğim gibi koyabiliyorsunuz. Bir de buradan tıklayıp şöyle seçip gelip sağ tıkla da koyabiliyorsunuz. Şöyle böyle çıktığı zaman şurada fit var arkadaşlar. Fit'e tıkladığınız zaman bu normale döner. Yani isterseniz böyle tabela şeklinde koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim, daha anlaşılır olacak. İsterseniz şöyle tabela şeklinde koyabilirsiniz. Bir saniye ya. Böyle kafa karışmasın. Şöyle yapalım. İsterseniz şu şekilde bakın tabela şeklinde koyabilirsiniz. İsterseniz böyle duvara sıfır olarak koyabilirsiniz. Info decal. Eğer hiç uğraşmak istemiyorsanız şöyle bir tane info decal alırsınız. Çift tıklarsınız. Burada bir şey yazmaz normalde. Info decal koyduktan sonra şöyle tekstür yerine gelip browse edersiniz. Örneğin diyelim ben şunu seçeyim. Uygula dediğiniz zaman şöyle küçük olarak karşınıza çıkar. Bakın bu logonun küçüğü. Her neyse, bunu da gösterdiğimize göre. Şu arkadaş ne işe yarıyordu? Anlaşılan şuradaki şeyi info overlay ile istediğiniz yere aynı şekilde koyabiliyorsunuz. Bu da aynı mantığa denk geliyor arkadaşlar. Bu biraz farklı ama bu otomatik ayar yapıyor, bilmem ne yapıyor falan. Bunu da genellikle bunu kullanmanızı tercih ederim. Şu arkadaşımız ise mesela diyelim burayı seçtiniz. Şu arkadaşımız ise seçip şöyle yakınlaştırıp şuradan şuraya doğru, hatta şöyle biraz eğimli yapayım. Kesme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle şurası kırmızı olduğu zaman bu tarafı keser. Bir kere daha tıklayın. Şurası kırmızı olduğu zaman burayı keser. İkisi de beyaz olduğu zaman şu şekil keser arkadaşlar. Bakın göstereyim. Böyle kesti diyelim. Bırakıyorsunuz. Şuna tıklayıp. Şimdi burasını kestiniz değil mi? Şuraya tıklıyorsunuz bakın. İster bunu alın başka yere götürün. İster kalsın, ister silin. Fark etmez. Yani şu şekilde eğim yapabiliyorsunuz. Şu arkadaşımızda da istediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz duvarlara veya çizdiğiniz herhangi bir şeye. Mesela diyelim ben şöyle bir değişik bir şey yapayım. Size göstereyim. Enter'a şöyle oka tıkladığınız zaman şu şekli alır. Gördüğünüz gibi. Bakayım ayrılıyor mu bu?
Yok, ayrılmıyor. Gördüğünüz gibi şeklini değiştirebiliyorsunuz duvarın. Duvarın eski haline getirelim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi size diğer mantıklarımızı gösterelim. Şu duvarı bir eski haline getirelim de. Heh. Şimdi şöyle çizelim şurayı. Gördüğünüz gibi sen ne yapıyorsun dayıcım orada? Gel yerine, gel yerine. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan bir grup yapalım da şunu kaybolmasın yeri. Grup ol, grup dayı. Lan grup olsana. Olmazsa olmaya ben de böyle yaparım. Bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bir tane daha çizmemiz gerekecek bundan karşı taraf için. Şimdi iki tarafın duvarlarını yapmış bulunmaktayız. Bir tane daha alalım. Bunu da CTRL-M'ye basıp Z'sini 90 yaptığınız zaman ters döner. Ve ona göre koyabilirsiniz. Şimdi bunu hangi tarafa taşıyalım? Şu tarafa taşıyalım. Bunu da şuraya taşıyalım. Gördüğünüz gibi alanımız oluşmuş bulunmakta. Yani ben küçük yaptım size göstermek için. Örneğin şuraya bir T koyalım. Bir tane de CT koyalım. Yani CT'yi nasıl koyacağım diyorsanız iki tane T koyduktan sonra birine gelip şu kısmını silip counter terörist yazdığınız zaman, enter'a bastığınız zaman CT olur arkadaşlar. Ve bunları koyduğunuzda yere sıfır koymayın. O önemli bir husus. En azından bir o kadar da değil arkadaş. Dur. Şuradan küçültelim ekranımızı. Bir tık ya da 2-3 tık şöyle büyütelim. Yukarı kaldıralım. Çünkü map'e girdiğimiz zaman böyle duvarın zeminin içinde bukta kalabiliyor. O yüzden biraz yukarıda bırakmanızda fayda var. Örnek verelim. Şimdi arkadaşlar normalde ben size map'i dönüştürüp sunucu içerisinde, oyun içerisinde göstermek isterim ama ben CSGO'yu silip tekrar yüklediğim için SDK ayarları bozulmuş bende. Yani VMP'leri BSP'ye dönüştürmüyor, yani map olarak göstermiyor.
Önce bir şeye bakalım ne kadar süremiz olmuş. 12 dakika falan olmuş. Bence bu kadarlık yeterli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi ilk videoda da dediğim gibi 15 like geldiği takdirde yeni videomuz yayında olacaktır. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.